Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâ'iyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen munîrâ. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: ذَاقَ طَعْمَ الْإِيمَانِ مَنْ رَضِيَ بِاللَّهِ رَبًّا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رسولا. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, önümüzdeki salıyı çarşambaya bağlayan gece Rabiülevvel ayının 12. gecesidir. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşriflerinin yıl dönümüdür. Bizleri bir kez daha Mevlid gecesine ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve sena olsun. Ümmeti olma bahtiyarlığına erdiğimiz sevgili Peygamberimize, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Mevlid gecemiz şimdiden mübarek olsun. Aziz müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Ey Peygamber! Biz seni bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatan bir kandil olarak gönderdik. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır: Allah'ı Rab, İslam'ı din ve Hz. Muhammed'i de peygamber olarak kabul eden kişi imanın tadını alır. Değerli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalplerden şefkatin, vicdanlardan merhametin çekildiği bir dönemde dünyayı teşrif etti. Çoraklaşan yürekler onun gelişiyle yeşerdi. O, cahiliye girdabında boğulan insanlığa rehber, ümidini kaybeden gönüllere umut oldu.
İnsanları zulmün karanlığından İslam'ın aydınlığına çıkardı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlığı bir ve tek olan Allah'a kul olmaya, adalete, iyiliğe, kardeşliğe ve güzel ahlaka çağırdı. Şirkin karşısında iman ve istikameti, zulmün karşısında hak ve adaleti, cehaletin karşısında ilim ve hikmeti, şiddetin karşısında şefkat ve merhameti kuşanmayı insanlığa o öğretti. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'i bize tebliğ eden, her haliyle yaşayıp öğretendir. Peygamberimizin sünneti, Kur'an-ı Kerim'in ete kemiğe bürünmüş halidir. Kur'an ve sünnet bir bütündür. Birbirinden asla ayrılamaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olmadan İslam anlaşılamaz, yaşanamaz. Allah'a itaat etmenin yolu Peygamberimize tabi olmaktan geçer. Rabbimizin sevgisine mazhar olmak ise Peygamberimize itaat etmekle mümkündür. Nitekim bu hususta ayeti kerime gayet açıktır. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ey Habibim, de ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Aziz Müslümanlar, Mevlid-i Nebi'yi büyük bir fırsat bilerek hayatımızı yeniden gözden geçirelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığa hayat veren ilkelerini yuvalarımızda, iş yerlerimizde, çevremizde ve insani ilişkilerimizde hakim kılmanın gayretinde olalım. Olalım ki dünyamız huzurla dolsun, ahiretimiz cennet olsun. Kıymetli müminler, her yıl olduğu gibi bu yıl da Mevlid gecesini içine alan haftayı MEVLİD-İ NEBİ haftası olarak kutlayacağız. Başkanlığımız bu yıl MEVLİD-İ NEBİ haftası temasını Peygamberimiz iman ve istikamet olarak belirlemiştir. MEVLİD-İ NEBİ haftası boyunca gerçekleştireceğimiz programlarla başta çocuklarımız ve gençlerimiz olmak üzere toplumumuzun her kesimine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatını anlatmaya çalışacağız. Bu vesileyle MEVLİD-İ NEBİ haftamızın aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.